Merhaba çaylak. Ben indie korku oyunu ve evsizlere tuğla atma bağımlısı Fatih. The Emperor. The Fanboy Lover. Başka isim bulamadım. Bugün yine birbirinden egzantrik iki tane indie korku oyunu buldum. Biliyorsunuz ikinci oyun bana tuhaf şeyler yazmayın diye. Ama yine de ilk oyunumuz. Robotlu mobotlu bir şeye benziyor. Ben yapay zekadan biraz korkuyorum açıkçası. Bakalım nasıl bir şeyin içine düşeceğiz. Kilitli kalmanın 42. günü ya da belki de 45. gündür. Artık saymayı kestim. Tüm bölge kısıtlanmıştı. Zorunlu evden çalışma emri verilmişti. Apartman sessiz. Çok sessiz. Sadece elektrik pızlaması ve prototipin hislemesi, hıslaması sesi geliyor. Prototip. Patron dedi ki bu proje öncelikli. Ben de aptal gibi bunu kabul ettim. Her zaman kendimi işe gömdüm. Bu benim tek baş etme mekanizmam. Ama bu modelde yanlış olan bir şeyler var. Bazenleri kendimi ona bakarken buluyorum. Orada oturanın robot değil de o olduğunu hayal ederek. Onu aylardır görmüyorum. Ona içkiyi ve sigarayı bırakacağım için söz vermiştim. Ama eski alışkanlıklar zor ölür. O artık burada değil. Bunu bitirmeliyim. Sadece birkaç tane daha geliştirme. Bu işin böyle bitmeyeceğine eminim. Oo, bir de smoke tüttürerek mi yapıyorum ben bu işi? Snoop Dogg muyum ben? <laughs> Şu an yapay zeka yazıyorum herhalde. Kapı çaldı. İlginç bir şekilde. Kim o? Hani yasaklıydı burası? Aa, not bırakıp gitmiş. Aa, ben evden çalışıyorum şu an. Anladım. Peki robot neden benim evimde? Biri gelip çalmaz mı bunu? Zaman daralıyor. Onu tekrar görmek istiyor musun? O zaman ona bakmayı kes ve çalışmaya başla. Çerçeveyi temizle, dışarıdaki materyali spreyle temizle. Yüzeyinde tek bir leke bile bırakma. Müşterimiz mükemmellik için para ödüyor. Kusurlar için değil. Onu bitir ve sonra benimle birlikte barda buluş. Senin için bir şeyim var. Senin için bir şeyim var deyip vurmasın beni altı patlarla. Bilim adamıyım ya ben bir de. Tam suikasta uğrayacak adamım. Çerçevesi çok fazla yağ sığdırıyor. Temizlemeliyim. Çerçeve dediği şu masa gibi olan şey mi? Spreye falan da ihtiyacım varmış. Nereden bulacağız onu? Buradadır herhalde. Burada değil mi? Dışarıda mı? Dışarı mı çıkacağım? Yapma bunu bana. Oğlum vururlar beni. Ben bilim adamıyım bak. Tamam, sprey bu. Heh tamam. Çerçevenin etrafındaki kirleri temizle. Robota zarar gelmeden tabii ki de. Tamam burası gitti. Ya robot ıslanırsa ve bozulursa patron beni mahveder vallahi. Tamam az kaldı. Bu robot şeye benziyor lan. Will Smith'in oynadığı bir tane film vardı ya, oradaki robota benziyor. En son böyle bilinç kazanıp deliriyordu falan, bir şeyler yapıyordu. Yerdekileri de mi sileceğim? Bilim adamıyım, hizmetçi miyim ya, Allah Allah. Ayda yılda bir adam akıllı bir meslek yapıyorum. Zeki bir adamım, bilim adamıyım. Onda da yağ siliyorum yerde. Ben sana söyleyeyim. Patron beni altı patlarla vuracak o barda. Bar nerede?
Oyun söylemiyor ki barın nerede olduğunu. Ben random bulacağım mı bunu gezerek? Bar nerede olabilir? İnşallah biri gidip çalmaz robotumu. Enayi gibi bıraktım onu orada. Burası herhalde bar. Aynen. Patronum da burada oturuyor. Ne kadar meymenetsiz bir herif bu ya. Merhaba patron. Berbat gözüküyorsun. Senin yüzünden çok çalıştırıyorsun beni. Otur bakalım. Evet patron, konuşalım. Nasılsın? İyiyim. Sadece yorgunum. Bakımı bitirdin mi? Çerçeve pis mi? Kirleri sildim. Zor çıktı ama yaptım. İyi iş başardın. Kirli bir prototipe sahip olamayız. Müşterimiz bunu beğenmez. Müşterimiz kim? Biz kimiz? Biz kime hizmet veriyoruz? Neden robot yapıyoruz biz? Tüm bunlar bittiği zaman sevgilinle daha fazla zaman geçirebileceksin. Onu özlediğini biliyorum. Söz veriyorum. Temasta olacağım. Ağzını kapalı tutmayı unutma. İşte burada bunları al. Zihninin temiz kalmasını sağlarlar. Ne ilacı verdi bana bu ya? İnşallah garip bir ilaç vermemiştir. Kesin siyanür falan verdi. Ben bunu içeceğim, öleceğim ve bilim adamı suikastine uğramış olacağım. Hey yabancı! Sonunda mağarandan çıktın mı? Benimle konuşma, ben bilim adamıyım. Sessiz gözüküyorsun. Yani biraz meşguldüm. Her neyse, ben sadece burada takılıyorum. Eğer bir ara vermek istersen. Ha bu arada senin kapının önündeki o iki garip takım elbiseli adam da kimdi? Ha? Kimse yoktu ki. İçtiğin şeye dikkat etmelisin dostum. Aklınla oynamaya başlamış. Ha? Yemin ederim onları gördüm. Sonra görüşürüz dostum. Kafayı yemiş. Çatlak bir tane komşum var işte. Weed mi içiyor, ne içiyor, balkondan bağıra bağıra konuşuyor benden. Tamam, haplarımı içeyim. İnşallah bir anda yerde titremeye başlamam. Garip bir hap vermemiştir. Ah, şimdiden yok. Lan bayılıyorum işte ya. Uyumam gerekiyor. Uyku hapı mı verdi acaba bana? Ne oluyor lan? <laughs> Nerede uyandım ben? Call of Duty cutscene'i gibi. Bu kız kim? Ha, sevgilim yanına geldi. Mutlu yıllar yabancı. Yabancı derken o bugün müydü? Ah, zaman takibim bozuldu. Özür dilerim. Özür dilemene gerek yok. Sana bir bak. O gözler. Cehennemden çıkmışsın gibi gözüküyor. O bu proje yüzünden. Çok istekkar. Ama çok yakınım. Onu mükemmel yapacağım. Bizim için. Her zaman kendi yükünü hariç başka insanların yükünü sırtına taşıyorsun değil mi? Şirket, faturalar, ben. Sen bir yük değilsin. Sen sebepsin. Yaptığım her şey. Bize bir gelecek kazanmak için. Gelecek mi? Yoksa bir kaçış mı? İkisi de. Sadece son bir iş ve işim bitecek. Daha fazla çağrı yok. Daha fazla mesai yok. Sadece sen ve ben. Şşş, söz vermeyi kes. Seni inatçı aptal. Sadece burada ol. Şimdi. Ben buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum. Ellerin titriyor. Sadece yorgunum. Ama senin ellerin neden bu kadar soğuklar? Çünkü sen beni daha ısıtmadın. Ama ısıtacaksın, sana inanıyorum. Şimdi bir dilek tut. Anime kızlarının gerçek olması. Nefes alma sesi ne?
Prototipten mi geliyor bu ses? Kapı çaldı. Yine bir not mu bırakıldı? Ne yazdı yine acaba? Temizlik kabul edilebilirdi. Göğüs stabil duruyor. Ama kollar. Kolların tutuş sensöründe bozukluk varmış. Test objelerini eziyormuş. Yani düzgün tutamıyormuş. Bizim daha yumuşak bir dokunuşa ihtiyacımız var. Bir insan dokunuşu. Tornavidanı bul ve kalibre et falan filan diyor işte. Kablolamaya zarar verme, çok nazik. Tamam, şimdi tornavidayı alıp bunun kolundaki o grip strength'ini biraz azaltacağız. Sadece küçük bir ayarlama. Hop, ah, bozduk. Pat! Tamam. Şu anda düzelmiş olması gerekiyor. Seni mükemmel yapacağım. Aa, yağ sızdırdı. Aa, çok fazla yaptım. Tamam mıdır? Aa, yine kapı çaldı. İkinci kez kapını çalmamız gerek. Komşum mu geldi lan? Sonunda kapıyı tekmeleyip kırmak üzereydim. Sana nasıl yardımcı olabilirim? Bak dostum. Meşgul olduğunu biliyorum. Hermit scientist işlerini falan yapıyorsun falan filan işte ya. Çabana saygı duyuyorum gerçekten. Ama koku. Dostum, bu lanet koku burnumun direklerini kıracak. Üzgünüm. Sadece kimyasal atık. İşimden dolayı. Biraz döktüm de. Kimyasallar mı? Wow. Tamamdır Mr. White. <laughs> Bizi havaya uçurmadıkça istediğini yapabilirsin. Temizle ve çöpünü dışarı at. Sonra görüşürüz. <laughs> Evet, sonra görüşürüz. Gitmeyeceğim mi? Tuhaf herif. Gitti. Ne kadar da gürültülü bir herif. Ama o haklı. Buradaki hava biraz ağır. Biyolojik atık çantasından dolayı olmalı. Hızlı bir şekilde çürüyorlar. Biyolojik atıklarımız da mı var bizim? 3 çöp kutusu. Sadece onları aşağıdaki çöpe at. Nerede? Biological dumpster bu mu? Ya her yere sağa sola saçmışım bir de. Bir de bu herif karşıdaki binada oturmuyor mu? Buradan nasıl koku aldı o ya? Bu kadar tuhaf bir herif. Ulan çöp de dibimdeymiş ha. Nasıl üşenmiş benim adam acaba buraya getirmeye? Hatta çöpün kapağını açık tut. Buradan evin balkonundan sallarsın aşağı. Bu kapı niye kendi kendine kapanıyor? Bu da benim bilimsel eserlerimden biri mi? Kendi kendine kapanan kapı mı? Drop. Tamam, hepsi. O kim lan? Az önce buluştuğum kadın mı bu? Niye kapımın önünde zombi gibi dikiliyor? Sen kimsin? Dahlia? Ne zaman geri geldin? Neden bana söylemedin? Ben sandım ki sen... Bu gerçekten sen misin? Çok sabit dikiliyorsun Dahlia. İyi misin? Neden bana cevap vermiyorsun? Lütfen bir şey söyle. Kadın çok garip biri.
Bana verdikleri ilaç kesinlikle normal bir şey değil. Kesinlikle normal bir şey değil. Normal bir insan böyle şeyler görmemeli. İlaçlarıma ihtiyacım var. Bunları görmeni sağlayan şey ilaçların zaten ya. Nereye koydum bir de ilaçları? Ben nereden bulayım 12 dakikada? Ha, elimdeymiş zaten. Tamam, uyku vakti. Oo, direkt olduğum yere mi yıkılacağım? Direkt olduğum yere yıkılacağım. Fazla içtim galiba. Bence bu ilacın yan etkisi. Ben bu kadar salak biri olduğumu düşünmüyorum. Ben zeki bir bilim adamıyım. İlk defa düzgün bir insan oynatıyor. <laughs> Ne oluyor lan? Bilirsin ya. Seninle tanışmak güzel bir rüya gibiydi. Hiç uyanmak istemediğim. Sen gelmeden önce aşka inanmıyordum. Karanlık bir bataklıkta olacağımı düşündüm bütün hayatım boyunca. Bana gerçek mutluluğun ne olduğunu gösterdin. Benim inanmamı sağladın. İyi şeyleri hak ettiğimi. Üzgünüm. Üzgünüm. Benim düşüncesizliğim sana acı çektirdi. Şimdi etrafımızdaki her şey değişse bile, dünya kaybolup gitse bile sana olan aşkım her zaman aynı kalacak. Sonsuza dek. Ben hala buradayım. Senin yanı başında. Aa, burada normal gözüküyor lan. O zombi garip tipine dönüşmemiş. Aa, benim bu içtiğim ilaç ne ya böyle? Bu adam kesinlikle kafayı yiyecek bu gidişle. Zaten olduğum yere yıkıldım ilacı içtikten sonra. Ve niye hep akşam uyanıyorum ben ya? Niye sabah olmuyor hiçbir zaman? Ah başım. Saat kaç? O adamı görmem gerekiyor. O patronun kel kafasına hızlı şaplaklar atacağım. Hey patron. Sen burada ne yapıyorsun? Ben bu işi bırakmak istiyorum. Bu işten bıktım usandım. İllüzyonlar. O odamdaki o şey çok yanlış hissettiriyor. Bunu bitiremeyeceğim. Doğru ya da yanlış. Bunlar insanlar tarafından yaratılmış konseptler. Çok basit bir neden yüzünden. Yaşamın elverişli bir şekilde yeniden üretilmesini ve sürdürülmesini sağlamak için. O adam kendini zeki biri mi sanıyor acaba ya böyle konuştuğu zaman? Allah'ın keli. Gel de kendin yap o zaman robotu. Niye ben yapıyorum? Çelişki şu ki bildiğimiz, duyduğumuz ve gördüğümüz her şey sadece bu sonucun kendisinden doğan bir illüzyondan ibarettir. Ne diyorsun lan sen? <laughs> İnsanlar kendilerine büyük bir ego verir ve her şeyi sınıflandırır belli bir standarda göre. Senin bu konuştuğun saçmalık benim umurumda bile değil. O makineye bir daha dokunmayacağım. Ellerine bak. Gerçekten sana ait olduklarını mı sanıyorsun? Onlar sadece birer araç. Sen doğmadan çok önce çizilmiş bir taslağı uygulayan birer ıslak donanımsın. Makine burada olmak istiyor. Sen sadece onun geçip gittiği bir kapısın. Ben gidiyorum. Ve konuşmaya devam edersen senin kelini şaplakçayla konuşmaya devam ediyor. Hem de uzun uzun bir cümleler kuruyor. Döngüden çıkmak mı istiyorsun? Pekala. Hayat acı çekmenin bir simülasyonudur. Bu zaten yaşanırken neden bir cehenneme ihtiyacımız olsun ki? İşte ödemen burada. Bu şeyi istemiyorum. Sadece bunu sonlandırmak istiyorum. Bu sana kalmış. Ama entropi sonuç istiyor. Ne demek istiyorsun sen? Geri dön. Kolları çıkar. Kutuya koy.
Ve kafayı da. O kör. Onun görmeye ihtiyacı var. Optiklerini senkronize et. Sana bakmasını sağla. Gerçekten sana bakmasını sağla. Ve sonra her şey bitecek mi? Paketi teslim et. Kalıntıları almaya geleceğim. Sonra sen uyumaya dönebilirsin. Sonsuza dek. Bu adam kesinlikle beni altı patlarla vuracak. Hem de kapımın deliğinden. Bu adam çok şaibeli konuştu ya. Acaba ne gelecek başıma? Yok robotun kollarını çıkar. Yok optiklerinle seni gerçekten görmesini sağla falan. Boğazıma yapışacak değil mi o robot? Kolunu bacağını kopardığım için. Gerçi kolunu bacağını koparırsa nasıl boğazıma yapışacak ki? Matkabı al. Kolları çıkar. Hatta yapay zeka artık kolları yok. Kutuya koy. Gözleri senkronize et. Sadece son bir şey. Seni özleyeceğim. Lan robota da mı duygu beslemiş benim adamım ya? Bana bak. Nasıl ayarlayacağım lan? Lan ha, ellerimle yapıyormuşum. Bayağı zor bu. Bayağı zor bu. Mouse kıpırdatarak yapıyorum. Hı. Senkronize ettim. Bitmiş gibi gözüküyor. Ne oluyor lan? Tweaklemeye başladı bu. Bundan sonra sana çok iyi bakacaklar. Kutuya al. Ben bunu bu yaşlı herife vermek istemiyorum ya. Bütün parayı kendi cebine atacak. Bir de niye robotun kolunu veriyorum lan? Bütün her şey bende kalıyor. Ve niye gözlerini senkronize ettim? Ve neden bana bakmasını sağladım? Kendime bir düşman mı edindim acaba? Robotun kolunun kopmadan önce son gördüğü şey benim yüzüm oldu çünkü. Aa bu kim lan? Bizim patron mu bu? Yo başkası. Üzgünüm kapattık. Hani 7/24'e çıktı ya? Takım elbiseli bir adam gördün mü? O gitti. Uzun bir süre önce gitti. Sen iyi gözükmüyorsun. İlaçların etkisi geçmeye başladı değil mi? Bu nereden biliyor lan? Ne ilaçları? Sen nereden biliyorsun? Dinle beni. Bu senin seçimindi. Bu yola kendin girdin. Odandaki kameraya artık ihtiyacımız yok. İhtiyacımız olan şeyi aldık. Ne? Ne kamerası? Sen neyden bahsediyorsun? Kutuyu alıyorum. Git. Sadece git. Yere yıkılmadan önce. Ne? Niye odamda kamera var? Niye barmen bu kadar fazla şey biliyor? Niye patronum bana kutu getir deyip gitti? Neden? Neden? Neden robotun kolunu kopardım? Neler oluyor? Tüm bunlar da ne? Başım. Ya ben demiştim bana verdikleri ilaçın normal bir ilaç olmadığı. Eve gidemeden yere yıkılacağım değil mi? Ekran mı küçülüyor, ben mi yanlış görüyorum? Odamdaki kamera nerede? <gasps> Ulan kocaman kamera bu. Hayır. Hayır benim de <gasps> Ne? Sızıntı. Sızıntı durmuyor. Ben ne yaptım? Seni tamir etmeye çalıştım. Seni bütün yapamadım. Ben sadece senin içini daha da boşalttım. Lütfen. Bana öyle bakma. Üzgünüm. Çok üzgünüm.
Örümcekli örümcekli bir oyun ve ben genelde örümceklerden korkmam. Ama bu oyunlar beni korkutmayı başarabiliyor. Ekrandaki yazıları bile okuyamıyorum. Ne kadar kötü bir görüntü kalitesi bu ya. Ama indie korku oyunlar ne kadar kötü bir görüntü sahipse o kadar korkunçtur. Klasik çalar saat çalarak uyandık. Nasıl örümceklere bağlanacak hiçbir fikrim yok. Evet. Ya böyle bir yerde yaşıyorsam muhtemelen evimin her yerinde örümcek vardır. Niye bu kadar korkunç bir yerde yaşıyorum ben ya? O kadar korkunç bir atmosfere sahip ki ev. Özel olarak ayarlanmış gibi. Tamamdır. Öncelikle evcil hayvanlarıma bakacağım. Evcil hayvanlarım örümcek değil değil mi? Evcil hayvanlarım nerede? Evcil hayvanlarım. Evet, örümcekler. Harika. Tahminen ne zaman buradan kaçar bunlar? Aa. Bunlar ne lan? Cricket. Ha, bunları besleyeceğim. Örümceklerimi besleyeceğim. Buyurun bayım. Hop, bir tane attık. Aa, burada kullanamam diyor. Nerede kullanacağız? Aynen, yukarıdan atacağım. Tam bir tane attık. Evet. Örümcek yiyor mu? Ne yapıyorsun oğlum sen? Ha, burası su doldurma yeri falan herhalde. Başka ne yapacağım? Oo. <laughs> Örümcekten daha büyük sıkıntılar varmış bu evde. Bu ne? Buna cricket koyamıyoruz. Buraya cricket koyabiliyoruz. Buraya da koyamıyoruz. Ben bu kapıyı açmam açıkçası söyleyeyim yani. Ha, liste varmış. Daisy. Suyunu her gün doldur. Günde 2 tane cricket'e ihtiyacı var. Sitenin suyunu doldur. Bir tane çözülmüş fareye ihtiyacı var. Çözülmüş fare. Peki suyu nereden bulacağım ben? Mutfaktan mı getireceğim? Heh, burada. Empty bottle mı? Nerede dolduracağım? Tamam, dolduruyorum. İkisini de ayrı ayrı doldurmam gerekecek mi? Ben bu işi hiç sevmedim ya. Bu, oğlum bu ne? Tavanda falan gibi bu büyümüş mü? 2 tane cricket lazımdı bir de buna. Niye koyamıyorum öbürünü? Tamam, suyunu da doldurduk. Buna da su dolduralım hemen. Bunun çözülmüş faresini nereden bulacağım ben? Bu oyun çok rahatsız edici bir oyun olmaya başladı. Evet. Evet, aldım. Frozen Mouse. Burada defrost edeceğiz onu. Mikrodalgamda fare pişiriyorum. Ben burada yemek yapamam ki. Ya bir gün önce içinde fare dönüyordu. Şimdi hamburger mi atacağım içine? Buyurun, yemeğiniz hazır. Aha, benim gibi iyi bir sahibe sahip olmak iyi bir şey olmalı. İşe gitme zamanı sanırım. Bir de benim niye iki tane örümcek yerim var, öbürü yok? Bu ilginç bence. Her neyse, işe gitme zamanı. Çocuklarım için para kazanacağım. Niye kapımda benim 3 tane kilit var? Tamam. İlk iş günüme gidiyorum. İşte çalışacağım mı yoksa direkt eve mi geleceğim? Ben o örümcekli ve yılanlı ortamda bulunmak istemiyorum. İnşallah geri dönmem. İş günü geçer ve gider. Of, ciddi misin ya? Merhaba çocuklar. Gününüz nasıl geçti? Hala tavanda. Aa, birisi kapıyı çaldı. Kim benim gibi ucubenin evine gelir ki? 1, 2, 3. Aa, kargo. Ne almışım? Masanın üstüne koyacağım incelemek için. Kapıyı da kilitleyeyim. Aa, kapıyı kilitleyemiyorum. Bu sıkıntı bence, büyük sıkıntı. Ne var içinde bunun? Üstünde teslim adresi yazmıyor. Bunu gönderen kişi kapıya bizzat kendisi bırakmış olmalı. Pekala, hadi açalım.
Oo, bu güzellik de ne? Sanırım bu türü bilmiyorum. Ama birisi neden bunu bana verir ki? Onu gidip düzgün bir kafese koyacağım olayı çözene kadar. Oğlum bu ne kadar gerçekçi hareket ediyor. Ben galiba örümceklerden korkuyorum. Hafif. Bacaklara bak şunun ya. Al koy şunu şuraya. Buranın niye boş olduğu belli oldu. Ne kadar hızlı lan o. Hadi sana hemen biraz yemek ve su verelim. Tamam, bir tane cricket attık. Gidip su şişesi getireceğim ve koyacağım. Bence bu örümcek normal bir örümcek değil. Bu örümcek bir sıkıntı çıkaracak. Sahibi bunu boş yere buraya getirmiş olmamalı. Kesin deccal gibi bir şeydir bu örümcek. Buyurun efendim suyunuz. Hiç oralı değil ki. Koyduğum cricket'ı bile yememiş. Cricket zıplıyor sağa sola. Gidip biraz uyusam iyi olur. İnşallah sabah uyandığında o örümcek devasa bir şeye dönüşmüş olmaz. Saat kaç? 10.30. İnşallah 03.00'da uyanmam. Hem evimde örümcekler var hem de gece 3'te uyanmak istemiyorum. Hayır. Hayır. Hiçbir şey duymuyorum. Uyumaya devam edeceğim. Uyumaya devam edeceğim. Uyumaya devam etmeyeceğim. Ve saat bozulmuş. Allah Allah. Bakalım bu gıcırtı takırtı tukurtu sesleri nereden geliyor? İyi, örümcekler yerli yerinde. Oh shit. Daha kötü. Daha kötü. Çok daha kötü. Bu çok daha kötü. Stanley? Stanley miydi ismi? Neydi bunun ismi? Bir dakika, ismine bakmam gerekiyor. İsmini yanlış söylersem bana sinirlenip beni yiyebilir. Stan. Stan! Neredesin evlat? Oğlum evimi temizlemişler lan. <laughs> Birisi bana çok büyük bir iyilik yapmış. Ha? Saatin içinden neden Ağustos böceği sesi geliyor? Cricket sesi geliyor. Bir şeyler şu anda burada yanlış. Aa, yerde dolaşıyor. Bunlar niye yerde dolaşıyor lan? Kim saldı lan bunları? Oo. Oo. Ah, böyle kabuslar görmekten bıktım. Ulan örümceklerle ilgili kabus görüyorsan örümceklerden korkuyorsundur. Evinde ne bok yemeye besliyorsun sen örümceği ya? Gidip kontrol edelim bakalım yerlerindeler mi? Ha? Şu saçmalığı görüyor musun Stan? Şu saçmalığı görüyor musun? Hem de bütün cricket'ları yemiş. Bütün cırcır böcekleri nereye gitti? Bilmem. Belki de bu örümcek yemiştir. Bir de not mu bırakmış mı? Yok. Kapak bu. Daisy. Üzgünüm ama sahibinin birazdan yanakları tokatlanacak. Evet, o yanaklar. Son bir kez size yemek vermek isterdim ama... Oh, Allah'ın belası. Aptal örümcek. Kapıma kim bıraktı bilmiyorum. Galiba bu örümcek benim pizzalarımı yemiş. Ve sağ solu dağıtmış. Tam bir içkici amca gibi. Aynı benim amcam gibi. Ah, acaba evden dışarı mı çıktı? Örümcek! Daha sana isim bile koyamadım. Komşularıma gitmemişsindir inşallah. Kitle. Kitle. İnşallah rüyamdaki gibi bir şey dönüşmemiştir. Öyle umuyorum. Buralara gidebiliyor mu? Kitle. Git. Aa, biri oturuyor lan. Merhaba komşu, örümceğimi gör...
Oo. Oo! Oo! O kadar macera bana yeter, ben uyumaya gidiyorum. Ya sabahın altısında senin ne işin var dışarıda örümcek ya? Gitmişsin bir de komşumu slime'lamışsın. Komşum bir de sabahın altısında bu sandalyede oturup ne yapıyordu? Daha korkunç olsun diye mi koydu acaba oraya? Günlük 1. 22.40. Specimen X33. Biliyordum. SCP ismine sahip yani, şaşırmadım. Başarılı bir şekilde test objemiz oldu falan filan. Ona Orthopera Grillus yemeği ver. O ne lan öyle? X33 sevmemiş gibi gözüktü. Yemeğe ilgi göstermedi. Ben X33'ün ne yemeği sevdiğini biliyorum. Aa, flashlight aldın. Nereye gideceğiz? Bu karanlık, korkunç merdiven boşluğuna tabii ki. Üst kata gidemiyoruz. Aa, komşularımın nesi var? Bence de nesi var? Niye tıkamışlar oğlum merdiveni? Bak mesela şu an hayati bir durumdayım. Dev bir örümcek benim peşimde ve gidemiyorum yani. Sadece aşağı gidebiliyorum. Aşağıda ne var? Bir insan cesedi daha görmem inşallah dışarıda. Bir oda daha. Niye bu kadar fazla... Bu ses neydi? Bu benim peşimde mi geziyor? Komşular. Hepsinin de kapısı kilitli. Bir... Duydun mu? Tamam, buradan geldik. Her yer kilitli. Aa, çıkış kapısı. <laughs> Tamam, benim problemim değil artık, komşularım uğraş. Ben piştim. Bir dakika lan, örümcek ağ ne kadar sağlam olabilir ki? İçinden geçemem mi bunun? Bu da ne? Bunun içinden geçebilir miyim? Bence geçebilirim yani, mantık ve fizik kuralları. Bu ses ne?